Türkiye'deki ilginçlik şu, herkes hesap soruyor ya. Bakın, dünyada 200, 500 yıl aslında ilk 250 yıl kurulup son 250 yıl tamamen uygulanan sistem yok oluyor. Rafa kalkıyor, gidiyor, bay bay yapıyor. Bundan dolayı daha o sistem kağıt üzerinde olduğu için daha çok böyle duyulmayan ama duyulduğu kadarıyla bile işte Amerika'nın, Avrupa'nın durumu ortada. Şunu fark etmiyor mu insanlar? Oraları incelemiyorlarsa, medyadan bir şey dinlemiyorlarsa bile şunu demiyorlar mı kendi kendilerine? Ya Amerika dünyada her yerde vardı. Değil mi? Ve orada da o ne derse oluyordu. NATO mesela. Hep sayıyoruz ya, yani sayalım. Sayalım ki bir de hatırlasın herkes. Kazım'ın hayalleri değil yani. Bak, Libya, efendim, Somali, aşağı saymayacağım. Mali, Tanzanya, Nijer, Nijerya, Uganda, ondan sonra Türk devletleri, Afganistan, şimdi Irak ve Suriye. <laughs> Hakan Bey'in talimatından sonra, ondan sonra efendim İran, bakın İran'da da aynı Ukrayna'daki hani diyorduk bir nükleer bile atabilir, bunlar her şeyi yapar. Biliyorsunuz olan olayları, nükleeri taşıyan insan öldü, Putin taşıdı falan çantayı. Orada birileri hala ortalığı karıştırıyor. Demin de örnek verdik. İran'da da aynı şekilde. İran'ı küreselciler yani bugünkü konumlarını korumak için orada direndikçe orayı bölme durumuna getirecekler. Ama biz, ta ben bunu söylemiştim geçen yılda, Güney Azerbaycan diye bir hakkımız, hukukumuz olmasına rağmen biz İran'ın bütün olarak kalmasını, İran'ın 1926'ya kadar içinde şu anda hala çoğunluk olan Türkler tarafından yönetilirken petrollerinin milli olduğunu, İran'ın Türk Devletler Birliği'ne katılması vesaire söylemiştik. Ki bununla ilgili Doğu Bey'in de çeşitli açıklamaları olmuştu. Ondan sonra fakat geçen hafta yani 10 gün önce İran'dan Pakistan'a bir füze gitti. Sonra bir karşılıklı bir çatışma oldu. Herkes dedi ki ne oluyor? İşte aynı her yerde hocam bak Rusya Kazakistan'ı işgal ediyor muhabbeti gibi. Hemen dedim ki bir durun arkadaşlar ya. Ya işte bitmediler bak burada da varlar. Burada da işte şu anda kontrol altındalar artık. En azından kolluk kuvveti açısından ama işte 2014 değil miydi? Van'da halkın üzerine molotof atan polis memuru vardı. Yani daha saymayalım bunları. Ve aynı dediğimiz gibi oldu. İran ve Pakistan yani o olaylardan 8-9 gün sonra stratejik işbirliği anlaşması imzaladılar. Bakın küreselciler her yerde var ve direniyorlar. Ama biz ne kadar neredeyiz, ne kadar hızla bunun önlemini alıyoruz.
Propaganda dizilerini ki bu hafta izlemedim ben ama bir göz atmanızda fayda var derim. Çünkü çok izlemezdim yani, böyle zaman zaman seyahatlerde izlerdim. Hala da öyle. Televizyondan değil, böyle bir şeyde bilgisayarda izliyorum. Ama şunu görüyorum. Topluma hikayelerin altyapısıyla ilgili çok önemli veriler anlatıyorlar. Yani meseleler böyle çok dümdüz olmuyor. Arkada bir ton neler oluyor neler ki bu da bir dizinin anlatabildiği kadarı diye önemli olduğunu düşünüyorum. Yani zaten bunun için yapılıyorlar o diziler. Topluma bir şeyleri böyle hikaye formunda verebilmek, bir dizi, sinema, film neyse formunda verebilmek için yapılıyorlar. Önemsiyorum. Değerli dostlar, yani bakın şu geçişi yaşıyoruz ve artık hep diyorum ya, bazı açılardan 4000, bazı açılardan 500. Yani ekonomi dediğimiz altyapı açısından kesinlikle 500 yıllık. Dolayısıyla onun arkasından gelecek olan sosyolojik açılımlarıyla da o ekonominin o 500 yıl ama aslında o sosyolojiyi çok etkileyebilecek olan çok konunun derininde, yani bugün dünyadaki kavganın en derininde, en ezoterik yerindeki değişimler dolayısıyla da böyle 4000 senelik bir süreci yaşıyoruz. Yani bunu şunun için söylüyorum. Bugüne kadar hayatım içinde ben 51 senedir yaşıyorum. 51 senenin hiçbiri bundan sonra ikinin hiçbiri gibi olmayacak. Yani. Çünkü o düzenin getirdiği, kurduğu düzeni yaşadık ve tabii bizim şansımız ya da şanssız, kim buna nasıl tercih ederse tam da bunun değişiminde. Hani okulda okurken bize çok rahat gelen işte bilmem 29 Mayıs 1453 Orta Çağ'dan efendim yeni çağa geçiş diyorduk ya, şimdi biz onu yaşıyoruz. Oradaki kalın çizgi var ya, yani o zaman çizgisi tabii doğru bir aslında ifade ediyor ama ona gönderme var. Herkes biliyordur. İşte oradaki kalın çizgideyiz biz şimdi. Çağ değişiyor yani. Onu yaşıyoruz. Çok bakın mantıklı olarak şimdi bu küreselcilerin ekonomisi diyoruz. O ekonomi işte o yüzden acayip böyle bir rakam mesela dolar. Allah aşkına bundan 5-6 sene önce dolar 3 lirayken yıl başında 5 lira olacak tartışmasını yapanlar bile ki olmamıştı. Onlar bile şöyle doları böyle normal bir şey olarak görüyorlar mı? Yaşantılarıyla ilişkilendirerek. Yani doların artması durumunda işte insanların ne diyelim para akışı zayıflar ya, insanlar kendi parası zayıflar çünkü bundan sonra ve işte hani dolar çok arttı, bak dolar ne oldu derken insanlar geçim sıkıntısını aslında anlatıyorlardır diyelim Türkiye'de. Dolayısıyla şöyle soruyorum şimdi. Doların 30 lira olması kadar bir sıkıntıyı insanlar hayatlarında geçmişle bugünün alışkanlıklarıyla da karşılaştırarak yapsınlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Her ne olursa olsun. İyi bir şey mi bu? Böyle havada duran garip bir ekonomi. İyi değil tabii. Ama bakın onların ekonomisi ya çok basit yani, çok onlara ait.
Onlara ait. Dolayısıyla bakın buradaki şey ne? Devlet ne yapıyor? Bakın işte emekli maaşı biraz zam, efendim bilmem ne biraz zam, öbürüne de yandan tamamlama, üstten bilmem ne falan böyle. Bunun dikkatinizi çekiyor mu? Yani yıkılmadıkça, küreselciler direndikçe devlet de aslında bir nevi sübvanse ediyor, destekliyor milleti. Çünkü sistem çökerken millet böyle çok yere yapışmasın diye. Maalesef hala ülkede birçok insan, birçok kişi farkında değil ne olduğunu Avrupa'da, Amerika'da. Gitsinler bir Avrupa, Amerika'ya, işinin ve evinin dışında, çok böyle kendi mahallesinin işte bir alkol aldığı yerin dışında yere uğrayan insan var mı? Aylarca. Hafta sonuymuş, tatilmiş, akşammış, akrabaymış, ziyaretmiş falanmış filanmış. Yani bakın bir sürü şeyi ekleyerek üzerine söylüyorum. Yani bunun geleceği de belli olduğu için söylüyorum. Bir reyting derdiyle de söylemiyorum. İşte küreselcileri yeni tanımadım ki, yani onlarla yıllarca mücadele ettim. Dolayısıyla oradan da böyle bir şey kapıp bilgi ardı olmadan ayda küreselciler diye oradan da gitmiyorum. Olacak olan da belli. Dolayısıyla dünyayı yönetecek olan, yani 2025'te herkes Türkiye'de yaşayacak. Dedik ya yaşamak isteyecek. Hiç buradan şey dönmedik yani. Ha yani şu da şey yapalım yani 2025-26 olur. Bugünün şartlarında, o 3 yıllık sarkmanın şartlarında. Ama işte gene de görüyoruz. İki temel şey söylemiştik. Birisi Amerika Birleşik Devletleri bölünecek. Birisi herkes burada yaşamak isteyecek. Şimdi millet şunu söylüyor. İspanyollar geliyormuş mesela çok fazla. Ya her milletten gelecek yani. İşte bilmem Dünya Sağlık Örgütü geliyor falan. Amerika yıkılacak, bölünecek burası derken de kastettiğimiz şeyin bu hafta da bir teyidi geldi mesela. 320 milyar dolar Avrupa Birliği orta koridora, yani Çin, Kazakistan sınırından bize gelen, bizim üzerimizden geçen koridora yatırım yapacağımız 320 milyar dolar. Bakın daha bundan birkaç ay önce G20'de işte Hindistan üzerinden bir yol. Dedik ki hemen Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Arkadaşlarımız ona da müdahale edecek, orada da yer alacaklar, ne yapılacak diye bakacaklar diye. Ben de burada konuşmuştum, demiştim ki o yoldan bir iş çıkmayacak. Orta koridoru kimse yani onun gücünü geçebilecek bir güç yok. Kuzey koridoru yerine bir şey böyle hani orası sıkıştığı zaman ki şu anda sıkışık, onun yerine bir muadilde işte İran'da patlayan iki bombanın sebebi de reisinin buraya geç gelmesinin sebebi de oydu. O da Basra'dan geçecek olan yoldu. Yani Türkler ne derse o oluyor, olacak. Buraya kadar böyle oldu. Tekrar ediyorum, sadece içerideki bu sıkıntı, içeride herkesin yaşadığı ama şimdi bakın değerli dostlar, Bir yolsuzluk çıkıyor işte bir futbolcular içinde, sanatçılar içinde. Öbür taraftan bir şey çıkıyor, fenomenler var, bakanlar, vekiller, bilmem neler işin içinde. Öbür taraftan biri çıkıyor bir şey anlatıyor, biri bir şey anlatıyor, bir sürü hikayeler var. Bir sürü sokakta insanlar yakalanıyor, işte ne bileyim bir sürü yasa dışı iş yakalanıyor. Türkiye'de herkes dikkat ediyor mu bilmiyorum. Yani hayatınız boyunca bu kadar polis noktası, bu kadar polis çevirmesi gördünüz mü? Yani en basit halini söylüyorum işin. İşin istihbari tarafı, dünya nezdindeki istihbari tarafına falan hiç girmiyorum. <coughs> Yani ve böyle bir dönüşüm yaşanırken, şimdi Allah aşkına bir herkes kendini Birinci, İkinci Dünya Savaşı zamanlarına ve onun önü arkasında Avrupa'nın, dünya insanlarının neler yaşadığını anlamaya şöyle bir götürsün. Bakın şu anda Avrupa, Amerika bunu yaşamanın eşiğinde ama Türkiye bunu yaşamanın eşiğinde değil. Türkiye içindeki bütün dünyayı o çöktüğü gibi içindeki o küreselci ekonomi, yapılar, klikler devrildiği an itibariyle kendi sistemine ayağa kalkmaya hazır. Diğerleri ise bugüne kadar geldikleri sistem çöktü, duvara tosladı. Onun yıkılışı ağır sürüyor birazcık, onu yaşıyorlar sadece. Kendi ülkeleri, kendi açıklamaları, kendi istatistiklerini anlatıyoruz. Bakın Türkiye'de hala yani bir dönem vardı ama bu şu dönem icralarda böyle genel ortalamaya göre böyle inanılmaz bir artış yok. Son 3 yılı söylüyorum ondan sonra. Ama devletin her zaman tavrı orada mesela Türkiye'de kurtarmaktır. Değil mi? Şimdi Almanya'da bu işin en tepesindeki insanlar anlatıyorlar. Diyorlar ki devlet zulmediyor. Hele bir de sonradan Alman vatandaşı olmuşsa ne yapıyor, ne ediyor, vergiydi, oydu, buydu, oradan bir şey, buradan bir şey, adamın işine el koyuyor, adamı da kapının sınırının dışına koyuyor. İşte Fransa'da yaşananları görüyoruz. Yani Fransa'da siz mesela son 10 yıldır sarı yelekli, sarı çiftçi, sarı bilmem ne şey, <laughs> orayı yaktı, burayı da hiç gördünüz mü Fransa'da yürüyüş olmadığı bir gün? Yani Fransa'da 15 senedir huzur yok, huzur.